Herkese selam arkadaşlar. Bugün Naruto'yla birlikte gördüğünüz gibi arkadaşlar bugün Livik modundayız. Ve Livik modundayız dedim ama Livik moduna yeni bir şey gelmiş. Yani anlamadık, bitki tehdit falan yazdı. Dedik ki belki bir şeyler gelmiştir. Biz de girdik arkadaşlar ve yani yemin ederim şu an ilk maçım. Şöyle şeyler var şu an. Ne olduğunu bilmiyoruz. Bence buraya gidelim Naruto. Yani normal can ben şey sanıyorum bu arada.
Olabilir Sasuke.
Yani ilk girdim ya. Şu an baktığımıza göre bence sadece oraya gidip sadece can doluyordur. Kalkan loot falan da alabiliyoruz lan Naruto.
Ne oldu? Nereden?
Yemin ederim bak görmüyor musun? Sepet var ya. Ananı avradını.
Zaten. Aa! Oğlum para toplayacağız ya yerden mal.
Oğlum sadece yerden mi? Yerden nasıl toplanır? Ha ama düşmanlardan da alırız. O yanı da güzel. Bilmiyorum.
Aa, Esra ablacığımız var.
Ya ilk başımız girdik. Ben o işareti geçeceğim. İnşallah adam gelir oraya. Haydi bakalım arkadaşlar, sıkıntı yok ki. Arkadaşlar bu arada lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum. Lan ne oluyor lan?
Lan gelenler var. Lan oğlum çok var.
Aha burada M4.
Ya oğlum beni vuruyorlar, silahım yok. Cover'dayım ben.
Buradan kiliç alırsa güzel olur.
Beni bitiriyor. Aa, silahım yok, silahım.
Kardeşim ben halledeceğim.
Sen nasıl bütün burayı halledeceksin?
Kardeşim burada Sasuke var yani. Bitti mi? Bu kadar kolay mıydı kardeşim?
Beni vurdular Sasuke.
Kardeşim sen zayıf mısın? Koruyamadım yani. Aga be Naruto, üzümlü kekim. Kaybettik seni.
Vallahi öldük.
Aga be arkadaşlar görüyorsunuz. Naruto abimizi kaybettik. Ama yanını beğendim bu arada, buranı söyleyeyim mi ne?
Ne?
Adam geliyor. Yemin ederim ilk maçım ve adam geliyor fazla.
Adam al.
Ben beğendim. Ay! Oğlum görmeden Free Fire attım lan.
Prefire mı? Prefire olmasın.
Yo Free Fire tabii. Ha Free Fire doğru. Ya bana bunu başka birisi dese tamam derim de. Ama bunun Naruto demesi beni sinirlendiriyor.
<laughs> Gerizekalı.
Kalkan atamıyorum.
Öl, öl şimdi Ceren ablana. Diğeri de Esra ablana.
Nereden biliyorsun?
Arka Esra diye biri var diye uçakta.
Nereden biliyorsun takım arkadaşı olduklarını?
Belki arkadaşlar nereden bilirsin?
Kardeşim olabilir.
Bak bak mal kaybı yaşanacak arkadaşlar. Değil.
Hadi bakayım. Yaşanacak mı yaşanmayacak mı? Kardeşim ben temizleyeceğim, senin keyfine baksana. İyi. Koş koşsana. Bu muydu? Ha burada lan. Konuşalım. Selamünaleyküm. Takım arkadaşlarınız nerede? Söyler misiniz?
Efendim?
Hanımefendi. Takım arkadaşların nerede?
Çok uzaktalar.
Ha anladım, o zaman vuruyorum.
Vur vur. Sıkıntı yok, eline sağlık.
Tamam. Görüşürüz, sizin de ellerinize sağlık. Tamam. Gidiyoruz arkadaşlar. Ha, araba bulursam güzel olur da ama yapacağım bir şey yok şu an. Bulamıyorum. Ha gördüm. Aga be.
Best Civan.
Öl lan. Vur lan abicim. Pink var. Lan oha! Oha ama ya. Adam ışınlanıyordu bu arada. Benden pink var diyorum, onda mı onda varmış. 2000 TL'm var. Yelek çekebilirim bana. Dur evlere geçip yelek çekeyim. Aa var. Vallahi var en az iki. Ananı.
Abi bir tık daha neymiş olabilir. Bomba falan.
Vallahi. Aa Esra.
Lan yok. Vay abla
Vurun lan onları.
Cellat baba.
Aa cellat.
Vurma. Vurma cellat abi.
Esra'yı vurdular kardeşim. Alan bende, bana gelecekler. Şu arkadan bir tane kalkan atacağım. Hayır ya. Orada zıplamamam lazımdı. Mallık yaptım ya bildiğin. Ama iki adam sandım ya onları. Ama yine tek adam öldüm.
Dörtler dört.
Tamam sıkıntı yok. Bence bir maç daha deneyelim. Bu maç win. Arkadaşlar bir maç daha deneyelim. Geldik ikinci maçımıza be kardeşim. Buraya atlayacağız Naruto inşallah. Bence gelirler ya oraya. Abi ananı geç kaldık.
Gelirler ya.
Aa gelen var bu arada. 31 adam var bu direkt uçakta. Gelen çok var.
Oh, bir.
Çok iyi. Bak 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 nasıl atlıyorlar. Yılanlara bak. Yılan yap kendini Naruto.
Tamamdır kardeşim, tamamdır. Kardeşim burada silah yok. Geri geri bas. Nereye kaçacaksın kardeşim? Nereye kaçacaksın? Kardeşim sıkıntı yok.
Sıkıntı çıkacak ya.
Sıkıntı burası, sıkıntı ya. Ya Allah satayım.
Allah.
Ya pompalı yok ya. Pompalı çekiyor yemin ederim. Sinir oluyorum pompalı çekenlere.
Bot geldi. Helal. Tadı.
Gel lan buraya. Aa kalkmamış. M4'ü var, pompalı çekti bu arada. Adam.
Gel ben onların binasındayım.
Geleceğim. Bu nasıl bir fight, pardon kardeşim. Abi nasıl ölmüyorsun ya sen?
Gel üst katı. Ben
Aa dur dur.
önden gideyim.
Aa parmağını yapıyor parmağını. Soldaki gösterir misin? Gel. Göster bir daha. Nerede olduğunu?
Gördüm gördüm.
Nerede?
Yere yatmış ya o.
Yere bak, yere burada. Aldın onu, gel al beni. Ya botlar bir durun ya.
Oğlum dünyanın botlarına bak. Tamam sen botlara git, ben bitiririm, sen git git.
Bu oğlum bak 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 sese bak ya. Bak bir de bot.
Gıcık ediyor gıcık.
Ha bit artık ya. Allah'ım bak sinir oldum ben bu oyuna.
Ya sakin ol ya. Sadece bir oyun.
Bak her yerden sıkıyorlar, her yerden. Gel gel.
Sen de var ya sadece bot vurabiliyorsun ha.
Lan ana botlar önümde çünkü.
Sağa geçiyorlar. Sağa geçtiler ha.
Gel geç gel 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 gel. Gel abicim gel gel gel.
Yedi biraz.
Ha.
Aa. Sağdaki baydı beni. Ben cover'dayım. Seyim yani. Şu arkadan gelebilirsin ama. Sen var mı? Tepe görüyor oğlum bizi. Tepe gir.
Sen bir al gel. Seni kaldırayım ben bunların içinden gideceğim bunların.
<laughs>
Aa kör oldum. Al. Vur onu artık vur. Gel abi. Geri geldi bak. Al bunu da vur bunu da. Gel bana gel. İki kişilermiş.
Geliyor.
Bir daha bir girmiyorum bu arada. Allah çarpsın. Bak bu videoyu çıkarayım. Bir daha girersem var ya. Gir bak hazır ki başla başla. Ha, gelin bakayım.
Önümde arkadan geliyor. Helal lan sana.
Sinirlendim kardeşim. Geleceğim arkandan kardeşim. O kill benim.
Canı bir, canı bir. Allah çarpsın canı bir.
Olacak ki.
O direkt donmuyor, direkt donmuyor.
Olacak abi. Göstermez ki. Göstermez ki. Göstermez ki.
<laughs>
Göstermeyeceğim ki. Gelmeyeceğim ki. Ölüm bekliyor. Ne zaman geleceksin sen? Uzaktan vur bir iki. Bekle. Bekle. Gitme. Ananı avradım.
Göstermez ki. <laughs> Sasuke.
Hı.
Helal. Niye gösterdin ki? <laughs> Zaten geleceğiz.
<laughs> Aynen.
<laughs> Ne yapacağız? Kaç kilim var?
Gidelim kardeşim.
Abi gidelim ama pusalım.
4 kilim var. Aha.
Ulan bota da bir de pusat lan.
Oha! Oha!
Ne oldu? <laughs>
Ciddi misin sen?
Ne oldu lan?
Bak sana bir şey söyleyeyim mi?
Ne oldu?
Tam şurada şuraya çıktım, botu vuracağım. Tamam mı? Adam buraya yatmış. Şöyle beni bekliyor. Bir daha Livik girersen var ya, dünyanın en böyle en gerizekalı bir mal. Allah. Aha. Abi nasıl pusuyorlar ya? Nasıl pusuyorlar ya? Nasıl pusuyor bu Arap ya? Önümde. Alex. Aha dipçik var. Güzel ki, devam ki.
5 minutes later.
Bu oyun oyna. Hadi bir de çıktık abimiz.
<laughs>
Gel lan benden Naruto.
Oğlum gitme lan, gelecek dur. Lan
Oğlum lan.
<laughs> Lan gitme gitme gelecek.
<laughs> Ay pardon. Aa seni gördüm. Oha. Oynayacağım bu arada. Bu başkasıymış.
Gel, neredesin neredesin? Oğlum sen niye bu kadar araştırdın, niye söylemiyorsun?
Geriye doğru kaçıyorum. Şu duvara geçersen alırsın beni.
Oha çok fazlalar, dur.
At kalkan at.
Yok ki.
Aa arkadan vuruyor. Ben cover'dayım. Sen gir eve, onları hallet ya, sıkıntı yok. Beni bitirecek bak. Beni bitirmeye geldi.
<laughs>
Beni bitirmeye geldi. Beni bitirmeye geldi, sen oynayacağı yerine.
Ben de bitirdim bir tane.
İyi yaptın. Ben bir daha girmek istemiyorum bottan arkadaşlar. Önce video sonlandırırım.
İzle izle bir izle izle, dur dur.
Ama sen de öl. İyi öldür.
Ne ölmesi oğlum bir.
Ya bir şey yap sen de. Ben yok ya, yemin ederim Allah çarpsın. Kötü, çok çok böyle çok kötü yakalanıyorum. Ama nasıl diyeyim? Gidiyorsun. Bak şöyle düşünün. Bir tane evde, değil mi? Bir tane evde adam var, tamam mı? Bak şöyle düşünün. Vurdun adama hasar. Canı bir, tamam mı? 99 yani gitti, canı bir kaldı. Oynuyorsun, önüne 4 kişi çıkıyor. Öyle düşünün arkadaşlar. Öyle bir şey şu an var bende. Yani ben bir daha Livik oynamak istemiyorum. Videonun sonuna geldik. Ya istesem yemin ederim şimdi girip win'e alırım ama kaldıram yani. Bir çok istemiyorum abi. Videonun sonuna geldik arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Böyle bir şey yok. Allah ya, nerede mod denedik ya? Impact tilt oldum, oynayamam şimdi yayında falan. Ha 31 adam ekli var zaten, o beni bir tık mutlu etti.
Arkadaşlar fazla uzatmadan görüşmek üzere. Bilmiyorum. Bir daha Livik girmeyeceğim.
31 kişi mi ekli sende?
Evet.
Bende de lan öyle, yemin ederim.
Allah Allah. Kardeşim görüşmek üzere arkadaşlar. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Yani bir daha girmeyeceğim. İlkti ve son oldu. Bitti. Görüşürüz. Bay bay.